Öncelikle oyunla ilgili gerçekten bizim adımıza bu nasıl bir mikrofon? Bizim adımıza çok önemli bir galibiyetti. Öncelikle onu söyleyeyim. Neden önemli bir galibiyetti? Lige çok iyi bir başlangıç yapmadık. Hem UEFA hem lig sorunlarla başladık. Bu sorunların altından kalkmakta zorlandık doğal olarak bir bölüm. Ve kaybetmememiz gereken puanlar kaybettik. Zaman zaman kötü maçlar oynadık. Bunun farkındayız. Geçen hafta da şunu söylemiştim. Artık önümüze umutla bakmak istiyoruz. Yani sahada verilen mücadele, bireysel performanslar, takım performansı bizim istediğimiz seviyede olmalı ki 2 haftadır takımımız gerçekten tamamen bir büyük takım reaksiyonu gösteriyor oynadığı müsabakada. Çok mücadele ediyorlar, savaşıyorlar. Maç kazanmak için her şeyi yapıyorlar. 50 dakikaya yakın 10 kişi oynadık. Hakemin enteresan <laughs> kararlarına rağmen onu söyleyeyim öncelikle. Çok önemli bir derbi zaferi kazandığımızı söylemek istiyorum. Tabii bu bir maçlık bir zafer. Sezon çok uzun bir sezon. Onu da söyleyeyim arada. İstatistiği tüm sezona yaymamız gerekiyor. Şu anda kendi yaptığımız puan tablosunda normalin 4 puan veya 5 puan gerisindeyiz. Daha yukarıda olmamız lazımdı. Ama bu açığı kapatmak için de arka arkaya kazanmamız gerekiyor. Zor maçları kazanmamız gerekiyor. Oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Bugün gerçekten karakterli birer oyuncu gibi sahada mücadele ettiler. Çok ciddi bir sınav verdiler. Bütün oyuncularıma hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Hepsinin ayağına, yüreğine, eline sağlık.
Buradan soru var mı arkadaşlar? Evet.
Hocam 15 yıl önce bir 4-3'lük galibiyet vardı. Pancu'nun kaleye geçtiği. Siz o zaman futbolcu olarak kadrodaydınız. Yedek kulübesinde.
Evet.
Hatta yardımcınız Murat Hoca da. 15 yıl sonra Beşiktaş kazandı ve yine 4-3 kazandı. Yine 10 kişiyle kazandı. Tarih tekerrür etti diyebilir miyiz bu maçta?
Yani tarih tekerrür etti demeyelim. Çünkü bunlar farklı maçlar. O maç daha farklı bir maçtı. Bu maç daha farklı bir maçtı. Tabii derbi kazanmak gerçekten çok önemli. Neden? Moral motivasyonumuz yukarıda oluyor. Oyuncularımızın güveni daha fazla kendine geliyor. İşte puan cetvelinde bizim mutlaka 3 puana ihtiyacımız vardı. Hedefi kovalamak istiyoruz. Zirveye yakın olmak istiyoruz. Bunlar kazanmak için en önemli etkenlerdi. Ama oyuncularıma maçtan önce de şunu söylemiştim. Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Başka türlü zafer kazanamazsın. Oyuncularıma bunu 2 günden beri sürekli yaptığımız toplantılarda özellikle bu cümleyi söylüyorum. Savaşmadan zafer kazanamazsın. O yüzden bugün de oyuncularımız bir maç kazandık. Bizim için çok önemli bir maçtı. Derbi zaferiydi. Savaşarak kazandık, mücadele ederek kazandık. Oyuncularımın hepsine teşekkür ediyorum.
Başka soru yoksa TSE'de sorularını geçeceğim arkadaşlar. Hocam İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. Hakeme neden öfkelendiniz? Nasıl sabredebildiniz? Otokontrolünüzü nasıl sağladınız? 15 yıl sonra tarih yazdınız, duygularınızı anlatır mısınız?
Şöyle yani iki takım oyuncuları da çok iyi mücadele etti. Fenerbahçe'yi de tebrik ediyorum. Bizim oyuncularımız da herkes gerçekten iyi mücadele ettiler. Zaman zaman sertlikler oldu, itiş kakışlar oldu. Bunlar normaldir. Maçlarda bunlar oluyor. Ancak hakem arkadaşlarla ilgili şunu söyleyeyim. 44. dakikada bir pozisyon var. Mensah'ın pozisyonu. 2'ye 1 yakaladık. Hakem arkadaş oyunu durdurdu, sarı kart verdi. Yani avantaj kuralını oynatması gerekmiyor mu? Larin'in pozisyonunda Larin'e 2 dakika 3 dakika sonra bekleyip o pozisyonu oynatıp sarı kart gösteriyorsun. Ama biz 2'ye 1 yakaladık, gol yapacağımız pozisyonda oyunu durdurup sarı kart gösteriyorsun ve bizim atacağımız bir golü engelliyorsun. Şimdi biz kenarda doğal olarak bu kuralları biliyoruz. Bunun olmaması gerektiğini de biliyoruz. Doğal olarak kenarda çıldırıyoruz tabii. O zaman tansiyonumuz çıkıyor, sinir katsayımız yükseliyor, kontrolümüzü doğal olarak kenarda kaybediyoruz. Bu çok normal bir şey. Yani böyle maçlarda kontrolü kaybetmek çok normal. Avantaj kurallarını oynatmıyor arkadaş. Fauller enteresan. Bariz faulleri vermiyor. Faulü vermiyor, kontrol ediyoruz. Yani Erol Hoca'ya sorarsanız o da hakemden şikayetçi olacaktır muhtemelen. Çünkü bence inanılmaz kötü bir maç yönetti. İnanılmaz kötü bir maç yönetti. Kırmızı kart, Larin'in pozisyonu doğru. Tamam. Larin'e kırmızı kart verdin. Peki Hakan Özmert'e niye vermedin kırmızı kart? Mert Hakan'a yandaşa neden kırmızı kart vermedin? O da sarı kart, ikinci sarı kart. Kural diyor bunu. Çok net. Tartışmasız bir ikinci sarı kart. Neden onu atmıyorsun? Şimdi bunları yapmayacaksın. Tamam, fauller olabilir. Bana verebilirsin, ona verebilirsin. Olabilir. Ama ikinci sarı kart kural çok açık. Kural açık. Atacaksın oyuncuyu, niye atmıyorsun? Gerek yok. Der mi? Sen sarıyla beyazın maçını yönetiyorsun. Seni ilgilendirmez kimin kimle oynadığı. Sen ne görüyorsan onu çal. Sen kuralları uygula. Başka maçlarda bakıyorum, kurallar çok güzel uygulanıyor. Bizim maçlarda kurallar bir şekilde değişkenliğe uğruyor. Antep maçında benim o kalecim atıldı. 50 metreden bizim kaleciyi attı VAR'a sormadan ve pozisyona bakıyoruz. Normalde bizim faul atmamız gereken pozisyonda benim kalecimi atıyorsun. Ben 10 kişi kalıyorum, maçı kaybediyorum, 3 puan geriye düşüyorum. Şimdi bu normal bir şey mi? Biz şampiyonluğu oynayan bir camiayız. Biz hedefi yakalamaya çalışan bir camiayız. Bunları biz kaldıramayız. O yüzden Merkez Hakem Kurulu'ndan da rica ediyorum, lütfen hakem arkadaşlara nasıl gönderirsiniz, briefing mi yaparsınız, toplantı mı yaparsınız, ne yaparsınız onu bilmiyorum. Yani ne yapacaksanız yapın. Bu şekilde devam etmez.
Gelen sorulardan eliminasyon yapıyorum çünkü hocamız verdi cevaplarını çoğunun. Maçkolik'ten Serkan Şekerci, Süper Lig'de Fenerbahçe'ye karşı çıktığınız son 4 maçta 3 galibiyet 1 beraberliğiniz var. Bu denli tansiyonu yüksek maçlarda oyuncularınıza en çok neyi aşılamaya çalışıyorsunuz?
Verdim cevabını zaten. Karakter ortaya koymaları gerektiğini, Zaferlerin ancak savaşılarak kazandığını, rölanti futbolla, temassız futbolla, agresif olmayan futbolla bu ligde maç kazanılamayacağını, bunu bu maç için söylemiyorum. Bu her maç için geçerli. Seyirci yok, atmosfer yok, konsantre olmak çok zor. Konsantre olmamız için agresif oynamalıyız, temaslı oynamalıyız, mücadele etmeliyiz, savaşmalıyız kazanmak için. İnşallah bunu istatistik olarak uzun bir döneme yayabilirsek umut ediyorum ki yarışmacı takım kimliğini sürdürebiliriz.
Son soru hocam. Beyaz TV'den Devrim Zengi. Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarında farklı bir Beşiktaş izledik. En az diğer takımlar kadar şampiyonluğa ortak oldu mu artık takım?
Şimdi bizim camiamızın isminin karşılığı zaten şampiyonluk. Yani çok şampiyonluktan bahsetmeme gerek yok. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, bu camiaların hepsinin isminin karşılığı zaten şampiyonluktur. Bundan bahsetmeme gerek yok. Ama bu uzun bir maraton. Şu an konuşmak için çok erken. Bunu Mart ayında falan konuşmak lazım. Şu an çok erken, çok fazla maç var. 3 maçlık periyotlar başlayacak bundan sonra. Oralarda geniş kadrosu olan takımlar ayakta kalabilir. Veya kim kazanacak, kim kaybedecek çok ciddi bir belirsizlik olabilir 3 maçlık periyodun geleceği dönemlerde. O yüzden erken konuşmamak lazım. Önümüzdeki maçları kazanmak lazım. Zirveye yakın olmak lazım ve sona kadar mücadeleyi sürdürmek lazım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet, hakem çok kötü maç yönetti dedi Sergen Yalçın. Ve ben oyuncularıma karakter koymanız lazım. Bu maçlar temaslı oynayarak, hırslı oynayarak, seyircisiz oynuyoruz. Yani kora kora oynayarak kazanılır demiş. Beşiktaş bu arada Nevzat Demir tesislerine döndü. Beşiktaş takım otobüsü canlı yayında şu anda Nevzat Demir tesislerine giriş yapıyor. Bu arada Erol Hoca'nın basın toplantısı da gelmiş. Bu görüntüler eşliğinde dönelim Erol Hoca'ya da.
Hocamızın maç değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorularınıza geçelim. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün istemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Aslında maç ilk dakikalarına baktığımızda yakaladığımız bir iki güzel pozisyon vardı. Onları değerlendiremedik. Onun karşılığında 6. dakikada yediğimiz bir hücum oldu. İlk kalemize gelen şut, o da gol oldu. O biraz moralleri bozdu. Üzerine ikinci golü yedikten sonra biraz oyun disiplininden çıktık. Sonra yakaladığımız, attığımız bir gol ve 2-1'i yakaladık. İkinci yarıda 2-2 yakalayabilme şansımız varken maalesef bireysel hatalardan yediğimiz 3. ve 4. gol oldu. Hep yakalama pozisyonda olduğumuzda dediğim gibi yaptığımız bireysel hatalar ve defanstaki hatalardan maalesef bu maçı kaybetmiş olduk. Ama burada sonuçta hep birlikte kazandığımızda hep birlikte kazanıyoruz. Bugün de bu maçı birlikte kaybettik. Futbolcularım olsun, biz teknik ekip olalım. Birlikte bu maçı kaybettik. Bu hatalarımızdan öğreneceğiz. Defans anlamında yaptığımız hatalar çok. Maalesef çok. Bunları tabii önümüzdeki hafta analiz edip, iyi değerlendirip ve o hataları en minimuma düşürmemiz gerekiyor.
Sorularınız var mı? Buyurun Süha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam geçmiş olsun öncelikle. Hocam bugün çok istekli bir Beşiktaş vardı. Fenerbahçe'de şahsen ben aynı isteği göremedim. Bunu neye bağlıyorsunuz? Maçtan önce kulüplerin karşılıklı Twitter'da paylaşımları oldu. İşte Beşiktaş Kulübü Başkanı'nın bir açıklaması oldu. Bununla alakalı mı sizce? Teşekkür ederim.
Twitter'da ne paylaşıldı ben onları takip etmediğimden dolayı ona yorum yapamayacağım. Tabii ki rakip istekliydi, biz de istekliydik. İlk dakikalara söylediğim gibi baktığımızda yakaladığımız bir iki pozisyon var. Değerlendirmiş olsaydık farklı gidişat olabilirdi. Ama yine de böyle basit hata yapıp rakibe bu kadar basit gol pozisyonu vermememiz gerekiyor Fenerbahçe olarak. Üst seviyede olmak istiyorsanız, şampiyonluğu oynamak istiyorsanız bu hatalar daha minimuma düşmesi gerekiyor.